Herkes listeleri merak ediyor. Örneğin, Millet İttifakı'nda C H P listelerinden seçime girmeleri kararı alınan S P, D P, DEVA, Gelecek partilerine ayrılacak kontenjanın ne olacağı henüz bilinmiyor. İşte, böylesine kritik bir süreçte C H P İl Başkanı Turgut Özkan ziyarete geldi. Söze C H P adayları için örgüt görüşü belirlenme aşamasına dikkat çekerek başladı ve Türkiye'de aday adayları seçimini en adil ve en şeffaf yapan il olduğumuzu düşünüyorum dedi. Gönlü rahat. Genel merkezimizden gelen genelgeye göre il yönetim kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, kadın ve gençlik kolu başkanlarımızın isim önerilerini, aldıkları oy toplamına göre sıralayıp teslim ettik. Örgütün tercihi neyse, onu Ankara'ya götürdük. Şunun altını çizdi. Yalnızca Yıldırım ilçemiz milletvekillerinin genel merkez tarafından belirlenmesini benimsemediği için görüş vermedi. Peki, C H P Bursa listesi nasıl olacak? Hangi tercihe göre kimler nasıl sıralanacak? Listede ittifak yapılan dört partiden aday olacak mı? Peş peşe sorularımıza cevap verirken ittifak partileri önceliğinden başladı. Bursa listemizde ittifak partilerinden aday olup olmayacağı henüz belli değil. Görüşmeler devam ediyor. Kontenjan olabilir de, olmayabilir de. Devam etti. Biz örgütümüzün verdiği oyları genel merkezimize ilettik. Takdir onların, listenin nasıl oluşacağına dair şu an kimsenin fikri ve bilgisi yok. Seçimi nasıl gördüğünü de açıkladı. Millet İttifakı Bursa'da da, Türkiye'de de en çok oyu alır ve en çok milletvekilini çıkarır. Böyle görüyorum. Görmek için de sayılı gün kaldı. Özel bir yorum yaptı. M H P'nin ayrı listeyle seçime girmesi halinde en büyük zararı A K P görür. Matematik böyle. Hiçbir şey olmazsa bile en az yirmi milletvekiline mal olur. Şunu da ekledi. M H P'nin listesini çok erken açıklaması, görüşmelerin açık olduğu anlamına gelebilir. Kadınlar salona sığmadı, C H P'de heyecan büyük. Tartışmasız, on dört Mayıs, C H P'nin en umutlandığı seçim olması yanında, parti kadrolarının en heyecan duyduğu seçim özelliğini de taşıyor. Nitekim, C H P İl Kadın Kolları'nın ilk kez oy kullanacak genç kızlarla düzenlediği il başkanlığındaki toplantı, kadın aday adayları ve yöneticilerin de katılımıyla salondan taştıyıp ortaya izdiham görüntüsü çıktı. Toplantıda C H P'nin yeni kadın üyelerine rozette takıldı. M H P sürprizi, Vahapoğlu'nu listeye almadı, teşkilat dengesi kuruldu. Gece, saat yirmi iki sıfır sıfır sıralarında M H P'nin milletvekilleri geldi. İlk sürpriz, M H P Genel Başkan Yardımcısı olduğu süreçte Bursa ikinci. Bölge birinci. Sıra adayı olan birinci Hidayet Vahapoğlu'nun listede yer almamasıydı. Oysa, beş yıllık dönemde Bursa konuları ve sorunlarını T B M M kürsüsüne taşıyan, bakanlıklara önerilerinin takibini bırakmayan performansıyla dikkat çekmişti.
Bu listede M H P'nin teşkilat dengesini gözettiği dikkat çekiyor. Genel Sekreter İsmet Büyükataman, I N birinci bölgede, Merkez Yönetim Kurulu üyesi Fevzi Zırhlıoğlu'nun ikinci bölgede liste başı olmaları sürpriz değil. Merkez Disiplin Kurulu üyesi Muhammed Tekin, listede ikinci bölge ikinci sıra adayı olarak yer alırken, birinci bölge ikinci sırada ise Mustafa Kemal Paşa İlçe Başkanı Ahmet Beygirci yer aldı. Listenin ikinci sırasında beklenen D A D E R Genel Başkanı Yaşar Türk, Ün üçüncü sıraya yazılması da sürprizdi. Fahrettin Koca Bursa'yı mı istedi? A K Parti Bursa listesine dışarıdan gelecek aday söylentilerinin Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın adının çıkmasıyla son bulmuştu. Gerçi, Varank, la sanayi sorunlarımızın çözüleceğini düşünenler var ama milletvekillerini bakanlık yolunun kapalı olduğu biliniyor. Bununla birlikte, Bursa Erkek Lisesi mezunu olan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Bursa'dan aday olmak istediği kulağımıza geldi. Bakalım listeden ne çıkacak? Yarınlarınızın güvencesi için bilimsel araştırmalara büyükşehir desteği. Bir yanda, on dört Mayıs seçimi. Bir yanda üst üste yaşanan deprem ve sel afetleri var, geçim zorluğu, hayat pahalılığı, gıda ürünleri fiyatlarının yüksekliği de moralleri bozuyor. Böyle bir ortamda, Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, I N B kararını okurken resmen yüzümüz aydınlandı. Biliyoruz ki, geleceğimizin teminatı çocuklar ve gençlerin ili eğitim almaları ve önemli araştırmalar yapmaları gerekiyor. Halen, beş bin üniversite, beş bin lise öğrencisine burs veren Büyükşehir Belediyesi de yeni bir adım attı. Bursa ölçeğinde akıllı şehir, dirençli şehirler ve sürdürülebilir şehirler temalarında yürütülecek araştırmalara BURSKOOP'tan burs desteği verilecek. Bu da, on doktora tezine elli, şer bin, on yüksek lisans tezine yirmi beş, en bin lira olmak üzere aylık yedi yüz elli bin lira destek bursu dağıtımıyla gerçekleşecek. Demirtaş'tan meclise, Milli Görüş yolu. Bir dönem, Milli Görüş hareketi için Demirtaş beldesi çok önemliydi. Çünkü seçimi Refah Partisi adayı Halil Satık kazanmıştı ve gönülleri kazanan farklı belediyecilik yapıyordu. Bugünse, oğlu Osman Satık, beldesinde babasının başarıyla uyguladığı Milli Görüş'ü T B M M'de temsil etmek için Saadet Partisi'nden aday adayı oldu. Bir de söz verdi. Seçilirse Ankara ya tarifeli yolcu otobüsüyle gidip gelecek.